Evet sevgili dostlar. Sevgili dostlarım, sevgili yoldaşlarım, nasılsınız? Ee, evet, yolculuğumuz gayet güzel gidiyor. Ee, artık bu denizlerde bizim de bir sözümüz var. Ee, Kayseri Kralı Hamit olarak ee, değerli vatandaşlarımızın ee, ve yolcularımızın mutluluğu, sağlığı, sıhhati bizim için her şeyden önemlidir. Sevgili dostlarım, can yoldaşlarım, Ceciliano dostum, e, e, Sayın Hekim e, Tartamus, e, s, e, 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 değerli hemşirem, e, e, Mısırlı Bacı Kalfa, e, Rapunzel'im, kızım, e, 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 ma- ma- malum e, korsanlara karşı kazandığımız zaferi böyle güzel bir sofra ile kutlayalım istedim. He. Şimdi e, aşçılarımız bizlere güzel güzel yemekler yaptılar. He. He. He, ta, ta, Tarık geldin mi dostum? Geldin mi? Otur. Otur Tarık. He. Efendim e, ta, ta, sağ olsun Tarık da bize e, biraz e, kelaynak avlamış. Heh, şimdi aşçılarımız ondan güzel bir pilav yaptı. Heh, acıktık arkadaşlar. Acıktık. Hem acık e, hem hem acıkmışken e, yemeğimizi yiyelim hem de sohbet edelim. E, size e, aslında anlatacaklarım var. E, s- s- sayın e, sayın arkadaşlar, sevgili dostlarım, ye- ye- yiyelim, e, içelim, is- e, israf etmeyelim. Ee, e, acıktım. Ben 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 müsaadenizle ba- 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 başlayayım. Ee, e, gerçekten acıktım. Ş- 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 şöyle ba- ba- bakın dostlarım, buna da böyle bunu bunu Mısır'da da yapıyorlar. E, yani Anadolu'da da yapıyorlar bunu. Buna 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 baklava diyorlar. Yani e, böyle ince ince yufkadan yapılıyor. Çok lezzetli bir şey yani. Bunu bunu ben yedim yani yedim. Bu çok lezzetli de tadına tadına ba- bakmanızı isterim. Ben e, e, de şu, şu, şöyle sizden evvel efendim e, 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 ba, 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 baklava e, şey, e, afiyetler olsun efendim.
Evet. Ama iyi mücadele ettik değil mi? Evet. Çok şeyler başardık arkadaşlar. Biz, biz bu birlik ve beraberlik ruhuyla eminim çok daha iyi şeyler başaracağız. Evet. Se- sevgili dostlar. Sevgili dostlar, şimdi buyurun size başlayın. Meyveler var, içecekler var, şuruplar var. Arkadaşlar şurup demişken size biraz da e, şurup yapımından bahsedeceğim. E, e, şimdi e, daha önce görmemiş olabilirsiniz. E, e, müsaadenizle e, bir bardak e, bir e, su alayım. Arkadaşlar su gibi, su gibi aziz olun. Evet, evet. Ne diyordum? Ha arkadaşlar şimdi e, bir, bir kralın en önemli e, e, odası neresidir biliyor musunuz? Salonu değildir, sarayı değildir. Bana sorarsanız dostlarım, bir kralın en önemli e, yeri mutfağıdır. Bakın, çok önemli. Bir, bir, bir kralın mutfağı iyi olacak, iyi olmalı. Sevgili dostlar. Yani inanır mısınız? Yani kullandığınız sudan o buğdayın cinsine kadar. Şimdi biliyorsunuz böyle buğdaylar da çeşit çeşit. Mesela sarı buğday daha güzeldir. Yani böyle e, güzel sağlam e, hasat edilmiş, çürümemiş, küflenmemiş e, güzel malzemelerden güzel yemekler olur. Bu, bu, bu çok önemli. Kullandığınız etlere dikkat edeceksiniz. Etleri iyi muhafaza edeceksiniz. Haşerattan, küften koruyacaksınız arkadaşlar. Şimdi e, tabii e, mutfak demişken, e, şurup şerbet demişken e, size e, bir şey e, e, bahsetmek istiyorum. E, şimdi şimdi bakın sevgili dostlar, bunları ben şöyle göstereyim. Bunları bunları ben böyle e, dostlarım, umarım görebiliyorsunuzdur. E, ben bunları özel bir camcıya yaptırdım. Bunlar bu, bunlar e, suyun ağırlığına göre e, de, de, hareket ediyor. Batıyor, çıkıyor. Yani şimdi biliyorsunuz Arşimed'i. Arşimed e, E, Arşimet neyi bulmuştu değil mi? Suyun e, kaldırma kuvvetini bulmuştu. Şimdi peki size sorarım değerli arkadaşlarım. Her, her suyun kaldırma kuvveti bir midir? Şimdi, şimdi en güzel en güzel şarabı, en güzel şurubu nerede yapıyorlar? Peki e, şarap şurup yapılmadan önce onun içindeki şeker miktarını, onun o şurubun, o pekmezin kalınlığını nasıl ölçeceğiz? Ya sayın sayın arkadaşlar. Şimdi bunun için bakın beni dikkatli dinlemenizi e, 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 talep ediyorum. Nazari dikkatinizi e, e, bu noktaya celbederseniz. Bakın şimdi bu, bu, bu ölçek çok hafiftir. Bunu aslında ben burada şimdi üç tane var. Bir tanesi çok hafiftir. Onu ben şarap için yaptırmışım. Şarap, şarap kuvvetliyse, yani derecesi yüksekse bu ona göre ölçü verir. Şarabın içinde yüzer bu yani. Şarabın içinde yüzer. Normalde sevgili dostlar biliyorsunuz, su şaraptan ağırdır. Şimdi peki suyun içine biz efendim e, e, şeker atıyoruz, şerbet katıyoruz, e, suyu şerbet haline getiriyoruz de, de, değil mi? E, e, peki o şerbetin kalınlığını nasıl bileceğiz? Nasıl anlayacağız? Ha, e, şimdi yani e, değil mi? Bir bal var, bir pekmez var, bir de normal e, şurup var. Şimdi bunların ağırlıkları farklı farklı. Ha, hani e, efendim burada şimdi e, patates terazisini, yumurta terazisini bilmeyen var mı? E, şimdi hani tuzlu suya atıyoruz ya. Şimdi bilirsiniz. Şimdi Ar- Ar- Araplar ve dahi Anadolu'da bunlardan böyle e, böyle e, yıkanmak için kullanılan malzemeler üretiyorlar. Adı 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 adına sa, sa, sabun mu öyle bir şey diyorlar. Böyle böyle köpürüyor. Tamam, buralarda hep zeytinyağı kullanılıyor yıkanmak için ama o, o, o böyle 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 külden e, de, e, külü kaynatıp külle külle zeytinyağını kaynatıp böyle temizleyici köpüren bir madde elde ediyorlar. Bunu da hep ölçerek yapıyorlar. O, o işte o, o külün ayarını, yani bu meşe külünü suya katıyorlar ee, ve onu belli bir kalınlığa getiriyorlar. Sevgili dostlar, şimdi dediğim gibi ne yapacağız? Su, suların e, inceliğini, kalınlığını ö, ö, ölçeceğiz. Bunu da nasıl ölçeceğiz? İşte suyun e, pekmezin kaldırma kuvvetiyle ölçeceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi bakın mesela burada, burada şimdi su içinde hiç şey, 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 şer, şerbet yoktur. Ee, gördüğünüz gibi bu ölçekler yüzmüyor, batıyor. Şimdi bunun içine ben şeker koysam, su koysam, şekerle şekeri karıştırıp bunun kuvvetini artırsam bu, bu iki tane çubuk yüzmeye başlayacak.
Ve belli bir ayara gelince ha diyeceğim ki tamam, bunlar şimdi şu, şurup olmaya hazırdır. Değerli, değerli, değerli dostlarım. Ee, e, yeme, yeme de, buyurun yemeğe devam edin. Devam edin. Gel, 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 getir. Evladım oradan getir. Daha fazla kuş, kuş getirin, meyve getirin, şurup getirin. Evet, do, yesin dostlarım. Evet, evet. Ya ben konuşturdunuz, ben aç bıraktınız. Efendim şimdi ben şey, müsaadenizle bir e, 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 elma. Bu elma da çok çok faydalıdır. Mideye iyi gelir. Mideye iyi gelir. Değil mi Sayın e, Tertamus Hekim? Sayın Hekimim, size saygılarımla size Roma'dan edindiğim e, Şifalı Bitkiler kitabını e, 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 hediye etmek isterim. E, e, efendim e, eminim siz bu kitabı e, özel notlarınızla geliştirip e, daha da e, artırıp büyüteceksiniz. İçinde içinde e, efendim şöyle her her bitkiden çizimleri vardır yüzünde. İçinde işte eski hekimlerin, e, siz bilirsiniz Theophrastus eski hekimdir. E, efendim böyle her bitkiyi çizmiş efendim, çiçeğini çizmiş, kökünü çizmiş, gövdesini çizmiş, yaprağını çizmiş. Ee, siz, siz, siz eminim bunu bunu da bunu böyle daha iyisini yaparsınız. Ee, Sayın Tartamus e, hekimim, şöyle size onu da hediyem olsun efendim. Ee, efendim yine efendim yine bir başka hediyem olsun size. Efendim şöyle e, bir başka bu kitapta Anadolu'daki Anadolu'daki ağaçlar üzerinedir. Ee, Sayın Sayın Hekimim bunu şimdi e, vaktinde bir bir nebatat e, alimi e, bu, bu tüm Anadolu'yu dere tepe gezmiş. Tüm Anadolu'yu dere, dere tepe gezmiş. E, oradaki ağaçlar ne, ne, nerede, ne, hangi metrede, hangi dağda ne ağaç yaşar, hangi derede, hangi kumsalda, hangi bitki yaşar, hepsini e, kaydetmiş. Bundan da belki faydalanmak istersiniz. E, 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 daha çok bitkiler var Sayın Tartamus. Keşfedilecek, bulunacak ve, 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 ve faydalı haşerat da ben olduğuna eminim. Şimdi hep ve kötü haşerattan bahsediyorlar. E şimdi bu aslında iyi haşerat, kötü haşeratın da düşmanıdır. Ben, ben inanıyorum ki dünyada her canlının bir yeri var Sayın Hekim. Yani Yüce Yüce Tanrı her canlıyı bir amaç için bu dünyaya getirmiş.
Ve nasıl ve nasıl elmalar çeşit çeşit ise e, böcekler de çeşit çeşittir. Yani her, her birinin rengi farklıdır, tadı farklıdır. E, bu, bunları yiyen kuşların da ona göre eti farklıdır, tadı farklıdır, e, re, rengi farklıdır. Sayın, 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 e, Sayın Filozof Hekim Tar Tartamus. E, sizinle ben ben size büyük bir e, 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 akademi orada e, e, inşa edeceğim. Eğer, eğer e, kabul edip naçizane e, bizimle çalışmak isterseniz Sayın, Sayın Hekim Tartamus. E, efendim, e, böylelikle hem Anadolu'daki şifalı bitkileri e, derlemiş, toplamış olacağız, hem, hem yazmış, çizmiş olacağız, hem de hem de bunlardan şifalı e, efendime söyleyeyim e, içecekler, şuruplar üreteceğiz. Ha, ve, ve bunun gibi daha önce dostum Ceciliana'ya ben göstermiştim. Bunun gibi mesela bu da nedir? E, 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 bu sudur, maden suyudur. Buna maden suyu diyorlar. Bu, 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 bu Olimpos Dağı'nda oradan getiriyorlar bunu. Ben, ben bunu özel, e, çünkü çok kıymetli sudur. Muhafaza etmek gerekir. Muhafaza etmek gerekir. E, şimdi dediğim gibi yiyeceklerimizi, gıdalarımızı muhafaza edeceğiz. Yani ateş gibidir. Hava yakar her şeyi. Muhafaza edeceğiz. Sevgili dostlar, muhafaza edeceğiz. Şimdi çok, çok güzel sudur. Çok güzel sudur. Şu nasıl nasıl şu inciler e, de, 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 denizde kabuğun içindedir. Muhafazalıdır. Onun gibi de, su, su, suyu da suyu da su, suyu da de, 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 Tanrı kayaların içine koymuş muhafaza olsun diye. Ya. Çok güzel sudur. Çok güzel sudur. Çok şifalıdır. Mideye de şifalıdır. Ee, sevgili dostlar. Ee, bu da bu da normal sudan ağırdır. Buna buna ondan dolayı biraz böyle tuzlu da değildir ama farklı bir sudur. Böyle de, bu, bu kansızlığa da iyi gelir. İçinde için, içinde çeşitli e, tuzlar vardır. Ee, çok güzel sudur. Dostlarım, buyurun devam edin yemeğe. Ee, e, dostlarım sizinle çok daha güzel e, işler yapacağız. Ee, ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sevgili sevgili dostum e, Ceciliano, e, Sayın Hekim Tartamus, e, Cengaver Baş Muhafız Tarık İsmail, e, değerli kızım e, Rapunzel, e, Değerli hemşirem e, Bacı Kalfa. E, İyi ki, iyi ki varsınız. İyi ki varsınız. E, Canımsınız, e, ciğerimsiniz. Ben, ben çok teşekkür ediyorum e, tekrar. Efendim buyurun yemeklerinize devam edin. E, Ben daha fazla e, konuşmayayım. E, Yol, yolculuğumuz e, Mısır Mısır'da e, bitecek. E, Oradan da e, Antakya'ya geçeceğiz. E, Bu şekilde e, umarım e, sizinle e, tekrar e, başka yolculuklarda e, çalışmak, birlikte olmak e, şansına sahip olurum. E, Çok teşekkür ediyorum tekrardan. E, Efendim buyurun devam edin. Ben kendime şuradan bir içecek alayım geleyim.